Sormak istiyorum. Etyen Mahçupyan, baş danışman, belki pek çoğumuzun ortak dostu, pek çok ortamlarda biz beraberliğimiz var ama artık o bir siyasetçi, baş danışman sıfatıyla Etyen Mahçupyan. TÜSİAD'ın başındaki kişi sözlerinin nasıl algılanacağını düşünerek konuşmalı dedi.
Mesela baş, başbakan düşünerek konuşmamalı yani, değil mi?
Röportajında.
Yani <laughs> Cumhurbaşkanı.
Nasıl yorumluyorsun? Yani bu
Ya ben Etyen Mahçupyan'la biliyorsunuz Agos Genel Yayın Yönetmeni iken de çalıştım. Hrant'tan sonra görev devraldığımda bir süre beraber olduk.
pek çok ortak dostu. Yani o konuda
Evet. Ee, benim için açıklanması çok kolay değil. Tamam, e, bir avanta, bir çıkar elde etme gibi kirli ve onu onursuz kılacak işlere e, tevessül
tevessül etme.
Tenezzül etme.
ettiğine asla inanmıyorum. Etyen Mahçupyan o değildir. Ama e, o da tıpkı şey gibi, e, Başbakan, Cumhurbaşkanı gibi kendi doğrularının kesin doğru olduğuna inanan bir arkadaşımızdır. Oldum bittim. Ee, burada da bir görev üstlendi. Arada bir ben Davutoğlu'nun danışmanıyım, Cumhurbaşkanı'nın değil mesajı veriyor. Hı hı. Bazı mesela daha önce konuştuğumuz mesajında öyle de algılanabilir bu. Ee, ama bir yandan da AK Partili Başbakan'ın danışmanı olduğu için de bir şeylere kılıf bulmak zorunda. Ee, orada Etyen Mahçupyan arkadaşımıza doğrusu pek özenmiyorum durumuna. Ee, şundan dolayı kılıf bulmak çok zorlaştı. Hani mızrağın çuvala sığmadığı hı hı. noktalara geldik. Nitekim e, bence entelektüel birikimi hatta zeka ve zekası çok elverişli olan Etyen Mahçupyan e, kılıf bulmakta ister istemez, bence elinden fazla bir şey gelmez, E, çok zorlanıyor, hatta sık sık da beceremiyor. Beni daha çok etkileyen Uganda'daki, Kampala'daki, başkentteki okulları gördüm. Özellikle Uganda'dakinde e, hizmet hareketinin müfettişlerinin denetiminden uzak oradaki öğretmenlerle de konuşma imkanım oldu. E, uzunca konuşma imkanım, evet. gözleme imkanım oldu. E, hani demin saydınız ya, dediniz işte el koyal koyacak, devletleştirecek mi, hı. ajansa mı bağlayacak, bilmem ne mi yapacak? E, neresinden bakarsanız bakın bu devlet memurları yerleştirilecek demektir. O iş yürümez. Çünkü bu okulların kuruluş nedeni, misyonu, kuruluş sebebi ne olursa olsun orada çalışan insanların ne kadar misyoner ruhuyla, yani Türkiye'nin herhangi bir yerinde de elde edebilecekleri maaşları, hatta çok daha az maaşlarla, tam bir izolasyon içerisinde ama e, sahiden fedakarca e, oralarda çalıştıklarının ben dolaysız tanığıyım. Ve bunlar e, özellikle Uganda için çok daha vurgulu söyleme hakkını kendimde görüyorum. Gözledim çünkü.
Uganda ananas meselesiyle gündeme gelmişti malum.
O ananaslardan ben de yedim biliyorsun.
Yediniz mi?
<laughs> Sen de yedin ama.
Ben de yedim.
<laughs> Evet.
<laughs> Ben de yedim.
Ee, her neyse ama o yoksulluk ülkesinde e, kaliteli eğitimin ne olabileceği konusunda şaşırtıcı gözlemlerim oldu. Örneğin fizik ve kimya laboratuvarında her çocuğun önünde bir laptop vardı. E, o kadar öyle ki lafı uzatmadan, en kestirmeden gideyim. E, orada Türk-Uganda İş Adamları Derneği de var. O derneğin bir yemeği oldu. O yemekte de denk geldi. Benim karşı, böyle karşımda, çok yakınımda Uganda Ahlak ve Eğitim Bakanı galiba, öyle bir bakanlık var. Bir adamcağız oturdu. O Almanya'da da bulunmuş. Almanca'da çatpat konuş, çatpat değil hatta oldukça iyi konuşuyor. Ondan yemekte sohbet ettik. Sohbet bir yere geldi. Beni artık yaşımdan, kalıbımdan dolayı mı bilemem, hizmet hareketinin önde gelenlerinden biri olduğumu sandı. Ve fısıltı tonunda sizden bir ricam var dedi. Buyurun dedim. Kontenjan dolmuş lisede. Onun yeğenini bir omuz verseniz de şu yeğenimi kaydı. E dedim burada bir sürü misyoner okulu var. Yani hakikaten Hristiyanların hemen her tarikatının, mezhebinin bile değil, her tarikatının bir okulu var orada. Tabii. Devlet okulları yerde sürünüyor. Artık hiç parası olmayanlar gidiyor. elli altmış civarında aşağı yukarı misyoner okulu var. İyi de eğitim vermeye çalışıyorlar. Özellikle İngiliz kökenli olanları çok fazla. Buna rağmen ülkenin bakanının e, bu hizmet hareketinin okullarından birine yeğenini sokmak için torpil araması bence iyi bir göstergedir.
Ve bunu da Cumhuriyet Gazetesi yazarından talep etmesi.
Onu bilmiyordu o sırada. Ve o sırada ben Cumhuriyet'te değil, T yirmi dörtteydim.
<laughs>
Ama yani bugün de olsa ben bunun önemli olduğu kanısındayım. Evet orada, evet orada e, kaliteli bir eğitim evet.
Ben şöyle bir
verildiğini özellikle lisede ve ortaokul bölümünde gözledim. Bir de demin az vurguladım, onu söylemek istiyorum. Oradaki insanlar bir şeye alet mi oluyorlar oradaki öğretmenler? Ben bunu tartışmıyorum. Ama şunu tartışıyorum. Oradaki öğretmenler alkışlanacak bir özveriyle, fedakarlıkla e, öyle komünist partilerine özgü çelik çekirdeğin disipliniyle filan değil, gönüllü olarak e, ve şikayet etmeden mesleklerini veya görevlerini iyi yerine getirmeye çalışan arkadaşlardı, gencecik arkadaşlardı.